Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Güzel bir açılım yapacağım sizlere. Su ve Katina ile güzel bir destekli e, yoğunlaşarak yaptığım açılımı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, aklımdaki kişinin düşünceleri benim için nelerdir? Benim için neler düşünüyor? Dönmeyi düşünüyor mu? Yoksa aradaki bu üçüncü kişiyle birlikte devam mı edecek yoluna? Ya da bu aradaki üçüncü kişiyle e, hayatında bir şeyler mi var? Güzel bir açılım yapacağım. Eril ve dişil dostlarım hepiniz dinleyebilirsiniz. Hepinize e, hitap etmek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ben elimden geldiğince sizlerin soru işaretlerini yanıtlamak amacıyla buradayım. Sizler de beni biraz mutlu edebilmek için beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemlidir. Sizler benim için çok önemlisiniz. Tabii ki de desteklerinizi beklerim. Altını çizerek söylemek istiyorum tekrardan, makyaj kanalıma da abone olup beğen butonuna bas, basarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, ben artık e, sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Ne isterseniz tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben artık güzel bir şekilde e, dileğimi yakıp suyun içerisine atmayı düşünüyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar. Umarım bütün soru işaretlerinizi teker teker yanıtlayabilirim. Ee, tabii ki de soru cevap halinde yapacağım sizler için. İnşallah bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı olan ne var ise hepsi birer birer gerçekleşir diyelim ve tümünüzün hayrına olmasını da diliyorum arkadaşlar. Evet. Yansınlar bakalım sizler için cayır cayır. Evet. Evet, ben açılıma başlıyorum artık. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Ee, eril ve dişil arkadaşlarım hepiniz dinleyebilirsiniz. Güzel ve pozitif olan ne var ise lütfen üzerinize alının derim. Evet. Öncelikle evet, şurada bir e, gördüğünüz üzere sıkıntılı bir haber alacaksınız. Öncelikle sevdiğiniz, istediğiniz kişiden bir e, sıkıntılı haber alacaksınız. Ve bu sıkıntılı haberden sonra gözyaşı dökebilirsiniz. Nasıl bir e, haberdir bu derseniz o aradaki üçüncü şahısla alakalı olan bir haber alabilirsiniz. Atıyorum nişan olmak, sözlenmek ve e, bu insanla ciddi düşünüyorum diyebilir kendisi. Tekrardan söylüyorum, ismin içerisinde ya da soy isminde E harfi olan bir insanı görebilmekteyim.
E, bu insan aslında sizi seviyor ama sizlere çok kırıldığı için sizi inat ederek, e, sizlere inadına gitmiş başkasıyla sözlenecek ve nişanlanacak, burada net olarak görebilmekteyim. Fakat bana derseniz ki bunlar birbirlerini seviyor mu acaba? Hayır arkadaşlar, bunların arasında aşk meşk yoktur. Kesinlikle e, eminim söyleyeceğim şeylerden. Sizi de gar- yani garanti verebilirim. Sizler de emin olabilirsiniz. Evet, e, devam ettiğimde de şimdi şöyle bir şey var, şöyle bir durum. Sevdiğiniz kişinin bir bağlanma problemi olduğu için, yani aklınızdaki kişinin bir bağlanma problemi olduğu için sizlere karşı biraz resmi durabilir ve bu ilişkiye biraz böyle güvensizlik yayabilir. E, negatif enerji yayabilir. Yani bu negatif enerjilerin aslında e, sizlerle alakalı olmadığını söylemek istiyorum. Sizlerle neden alakalı değildir? Kendisiyle alakalı, yani kendisiyle çelişen bir insan var karşınızda öncelikle. E, derseniz ki bana, peki ben bunun e, iç savaşını nasıl yendirebilirim ya da bu e, kendisine güvensizliği nasıl yenebilir? Arkadaşlar bu kendisine güvensizliği yenemez. Neden derseniz e, çünkü kendisi doğuştan e, kendine bir güvensizliği var. Maalesef ki hani özgüveni yitirmiş, kendine güvenmiyor, insanların arasında çok fazla karışmayan bir kişi, soğukkanlı olarak görebilmekteyim. Ee, devam ettiğimde ise bir hanenin içerisinde bozukluk, bir hanenin içerisinde huzursuzluk var. Peki kim yüzünden var bu huzursuzluk? Evet. Şöyle <laughs> göstereyim arkadaşlar. Elimizde çektik, valide çıktı. Ee, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Evli olan arkadaşlar, sizler için sesleniyorum buradan. Ee, aile büyüğü çok fazla karışıyor ve bir aile büyüğü yüzünden e, evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. E, maalesef bir valide yüzünden yıkılmış olan, olan bir yuvayı görebilmekteyim. Kendisi çok fazla dolduruşa getiriyor ve bu bağlamda da e, bir valide yüzünden ayrılmışlıklar görebilmekteyim. Kopuş yok ama arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bir kopma, kopma noktasına denk gelmeyeceksiniz. Sadece ve sadece çok konuşan bir bayan var. E, par- yani partner demeyeceğim. E, eşinizle alakalı olan, e, eşinizin annesi çok fazla konuşuyor maalesef ki, çok dolduruşa getiriyor. Ve bu bağlamda da e, aranız açılmış ve bozulmuş. Tabii ki bu sıkıntıları e, çözecek misiniz acaba? Evet, bu sıkıntıları çözeceksiniz. Kayınpederiniz bir konuşma yapacak kendisiyle. Çok karışıyorsun, karışmaman gerekiyor. Kayınpederiniz olmasa bile kan bağı olan bir insan e, kendi ailesinden bir kişiyle konuşma yapacak ve karışmaması gerektiğini söyleyecek. Şu anda o kadar çok böyle e, ikilemde kalmış ki kendisi. Ailesi mi yoksa siz mi? Yani tabii ki de siz de onun ailesiniz, asıl ailesi sizlersiniz ama şu anda bir aile olma kavramını çözememiş olarak görebilmekteyim.
Evet, parayla alakalı bir şeyler konuşacaksınız öncelikle. Parasal yönden bir sıkıntı var. E, aklınızdaki kişinin parasal yönden bir sıkıntısı var ve onu konuşacak sizlerle. Evet, şimdi e, ben sizin yıpranmalarınızı, e, maalesef ki bir şeyleri yoluna sokamamanız nedeni üçüncü kişiler demek istiyorum, ailevi faktörler demek istiyorum. E, bu insan size geri dönüşünü yapacak mı? Eşler için söylüyorum, iletişimi olmayan eşler için söylüyorum. Ve anahtar çıktı arkadaşlar. Yani bu kadar elimle tutup da çeksem, hani dizelesem, elimle tutup çeksem bu kadar olmaz yani. Anahtar bir sıkıntıyı çözümlemektir. Anahtar, e, anahtarla alakalı olan, haneyle alakalı olan bazı sorunları ve sıkıntıları yenmektir. Evet, anahtarımız çıktı. Peki ne zaman bir birleşme olacak? Hanesine ne zaman geri dönüşünü yapacak ve aramızdaki şu limonilik ne zaman bitecek? Evet, ona da bakıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, benim görebildiğim kadarıyla yedi gün yedi hafta e, olarak görebiliyorum. Yani yedili vadeler içerisinde bir geri dönüşünü yapacak olan eşiniz var. E, sizi seviyor, sizlik hiçbir problem yok. Aradaki bu üçüncü şahıslar eriyip bitecek ve gidecek. Yani bir kişi diyecek ki e, bu böyle olmaz, e, hanenin arkasında dur, konuşanlara bakma ve bir erkek sizin arkanızda duracak. Bu çok konuşan kişilere dair arkanızda duracak olan bir erkek var. Ve bu erkek tamamıyla sizin hanenizi toparlayacak olan bir insan. Evet, devam ettiğimde de e, şimdi karmaşık bir ilişki, gelgit ile devam eden bir ilişki. Kişilik analizinde yaptığımda ise e, kendisi bazı huylarını, bazı sıkıntılarınızı, arada oluşan bazı olumsuzlukları söylediğinizde saçmalama, ne alakası var ya sen çok yanlış anladın gibi kendisini bir kenarıya çeken bir insan olarak görebilmekteyim. Dediğim gibi suçunu ve günahını kabul etmiyor kesinlikle. Pişmanlık duygusu nedir bilmiyor. Tükürdüğünü yalamayan bir insan ama o tükürdüğünü yalattıracaklar ona. Neden derseniz bu insan size tıpış tıpış geri dönüşünü yapacak eminim. Ee, gerçekten eminim. İsmin içerisinde ya da soy isminde net olarak söyleyebilirim. R harfi ve T harfini görebiliyorum. Kesin görebiliyorum. A harfini görebiliyorum. İ harfini görebiliyorum. Bir tanesi de uyarsa alın kabul edin lütfen arkadaşlar. Evet, bu insan size geri dönüşünü yapacak. Ee, kendisi böyle maddi durumu düzgün diye biraz böyle insanlara e, yukarıdan bakabilen bir insan. Ve bu yüzden de bazı zamanlarda da e, yani o ayarı kaçırabiliyor. Ve bu yüzden de kalp kırabiliyor kendisi. Ama sizlere e, yalvaracak demeyeceğim. E, bir şekilde geri dönüşünü yapacak, ben eminim.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet, sevdiğiniz insan çok yakın arkadaşınıza gitmiş olarak görebiliyorum. Yakın arkadaşınızla bir münasebeti olduğunu görebilmekteyim. Ee, sorduğunuzda arkadaş, kardeş vesaire diyorlar kendileri. Kanka diyorlar kendileri ama değil kesinlikle. Siz yanlış anlamayın ya da kalbiniz kırılmasın ya da onları kötü bir şekilde adlandırmayın diye e, bu şekilde söylüyorlar. Ama bayan olan kısım kumral, erkek olan tarafta buğday tenli olarak görebilmekteyim. Ve bir e, münasebet var aralarında. Bayanın ismin içerisinde ya da soy isminde S harfini net olarak görebildim. Peki ne olacak? Evet, bakıyorum. Evet, bunlardan bir şey olmaz arkadaşlar. E, net olarak söyleyebilirim. Bayan maalesef ki bir aldatma yapacak. E, dedim ya hani arkadaşınıza gitmiş olan bir sevgilinizi görebildim diye. Şimdi bayan bir aldatma yapacak ve e, eğri doğruyu anlayacak, size doğru gelecek. Onu net olarak söyleyebiliyorum size. Ve dedim ya hani temin e, bir aile büyüğü dedim, sizi rahat bırakmıyor, işte e, aranız bozulmuş ama geri dönecek dedim. Hani anahtar çıkmıştı ya. Şimdi bana şöyle bir soru yönelttiğinizi hissediyorum. Ee, bazı şeyleri anlayacak mı? Yani artık yavaş yavaş anlayacak mı? Ailesinin onun için iyi şeyler yapmadığını ya da iyi bir akıl vermediğini anlayacak mı diye bir şey sorarsanız bana, evet anlayacak zaten her şeyi, sırtın tamamıyla dönüp size doğru gelecek. Onda e, netim arkadaşlar. Evet, şimdi e, karşılıksız olan bir platonik aşk görebilmekteyim. O insandan uzak durmanız gerekiyor. Neden uzak durmanız gerekiyor? Düşüncelerini ben temiz bir düşünce olarak görmedim. Nasılsa bu beni seviyor, bu nasılsa beni istiyor diyerek sizi çantada keklik gibi tutacak ve diğer insanlara da e, mavi boncuk dağıtmaya devam edecek. Bu insanı ne kadar severseniz sevin, bu insanı hayatınızdan şu şekilde katlayıp arkadaşlar şöyle atın bir kenarıya. Çünkü e, bu insan gerçekten nankör ve vefasız olarak görebilmekteyim. Karşıdan seviyorsunuz ama iş dünyasına girdiğiniz zaman ise bu insandan hiç hoşlanmayacaksınız ve hiç haz etmeyeceksiniz, eminim diyebilirim. Evet, bakalım sevdiğiniz kişiyle alakalı bir evlilik olacak mı? Sonunuz olacak mı? Evet, güzel kart çıktı. Evet, şans, kısmet, bereket sizden yana sevgili dostlarım.
Ee, sevdiğiniz bu kişiyle alakalı, dönecek olan bu kişiyle alakalı e, net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Evet, sonunuz vardır. Çünkü yıldızlarınız bir ve yüksekte çıktı demek istiyorum. Çok fazla ileriye gitmek istemiyorum arkadaşlar. Sizler size uyanları alın. Uymayan, çirkin olan ne var ise evrene iade edin gitsin demek istiyorum. Yoğunlaşmıştım ve güzel bir açılım olduğundan da eminim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, e, açılımım bu kadar, diyeceklerim bu kadar. E, umarım güzel bir akşam geçirsiniz. Cumartesi gününüzün e, güzel geçmesini, akşamınızın da hayırlara vesile olmasını istiyorum tabii ki. Hacet kapılarınız sonuna kadar açılsın ve tüm hacetlerinizde gerçekleşmesini diliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Destekleriniz ve yorumlarınız gerçekten benim için çok önemlidir. Sizler de çok önemlisiniz benim için ve bu yüzden de tekrardan teşekkür etmekteyim. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlarım.